Yani abi ben şu Çankırı'da uğraştığım şeyler kadar başka hiçbir yerde uğraşmıyorum. Ben artık canıma tak etti. Onu yorumluyorum, aman beni yorumlama. Ötekine laf söylüyorum, aman bana değme. Ya bunu niye yapmadınız? Bak buraya yatırım olmamış diyorum. Hep bizi eleştiriyor. Ya kardeşim ağlama da işini yap ya. Ağlama da işini yap lan. Beni buraya getiren adam bana maaş veriyor. Diyor ki haber yap. Tamam baba yapayım ben. Haber yap diyor. Getiriyor maaşımı aylık çat koyuyor ortaya. Ben de ona istinaden gidiyorum yapıyorum. Ya seni adam oraya oturtturmuş. Sen futbolcusun. Topunu oynayacaksın. Öteki işte falan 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 kurumun başındaki adam. Biri bilmem işte seçimle falan yere gelmiş adam. Kardeşim ben haberimi yapıyorum. Sen de hizmet etmen lazım. Sen de çalışacaksın. Ondan sonra eleştirilince beni eleştirdin. Lan baba çalış da eleştirmeyelim ya. Ya artık çileden çıkarttınız yani şu noktaya geldim yani abi. Ben bir şey diyemiyorum. Atıf abi hakkınızı helal edin. Şimdi dinliyorum abi.
Burak, ben bir şey söylersem kızar mısın bana?
Lütfen abi.
Gazoz iç abi sen.
Abi gazoz zaten şöyle.
Tamam.
Bu işlerden sonra bana ya soğuk su içmek ya da gazoz içmek düşürüyor. Yani ya soğuk su içeceksin, için ferahlayacak ya da gazoz içeceksin, gazını alacaksın. Başka şansı yok.
Çankırıhaber.net.